Kaza D yüz Karayolu Bolu Dağı Bakacak mevkinde meydana geldi. Edinilen bilgilere göre otomobil sürücüsü Bakacak mevkinde direksiyon hakimiyetini kaybederek kanala uçtu. Kazayı görenlerin ihbar etmesi üzerine olay yerine sağlık ve polis ekipleri sevk edildi. Olay yerine gelen sağlık ekipleri araç içerisinde yaralanan iki kişiyi Düzce'deki çeşitli hastanelere kaldırdı. Kazayla ilgili polis ekipleri inceleme başlattı.
Boşalttıktan sonra komiserim bilgi notu hazırlayıp zaten ben oradan hastaneye geçeceğim. Emredersiniz komiserim. Emredersiniz.
Mustafa. Mustafa.